Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi ben e, sizlerden gelen modelleri Instagram üzeri alıp kaydediyorum telefonuma arkadaşlar. Ama bu modeli şu an kim istedi? O kadar çok mesaj var ki inanın ki bulamadım. Ama kaydettiğim için sizlerden gelen modeller diye telefonumda bir dosya oluşturdum. Orada kaydedip oradan bakıp modellerime sizler için modellerini yapıyorum. İnşallah bu modeli gönderen arkadaşım da beni izliyordur. Şimdi modelimiz bu şekilde. Aslında gelen modelde şu araya hani ben bir iki koymuşum ya, onda üç tane konulmuş. Sonra bu yapılmış. Sonra tekrar üç tane konulmuş. İsterseniz o arasını üçer tane yapabilirsiniz. Şimdi işimize başlayalım. Öncelikle şu alt zemini göstererek işime başlayacağım. Bunun için dört tane tığ battı üzerine dört tane yuva yapacağım. İpimi tığ battısına sabitliyorum. İlk başlarken sabitledik. Şimdi dört tane tığ battı üzerine dört tane üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Bu birinci. üç adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. İkinci. üç adet zincir çekiyorum. Yandakinde kapatıyorum. Üçüncü. üç adet zincir çekip yandakinde kapattım. Dördüncü. dört tane yuva yaptım. on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Dönüş yapıyorum. bir, iki, üçüncüye giriyorum. Burada bir tane kalıyor arkadaşlar. Bir tane kalıyor. Üçüncüye girip on dört adet zincirimi sabitledim. Bir zincir çektim rahat dönüş yapabilmek adına. Dönüş yaptım. Yuvaya girdim. sekiz tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane de zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Girdim yuvaya, kapattım. sekiz tane daha sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibindeki tığ battıma girip sabitliyorum. Şimdi şurada bir tane tığ battı boşluğu bırakmıştık. Bu tarafta da Bir tane bırakıyorum. üç zincir çekip yandaki tığ batta kapatıp bir tane bıraktım. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir çektim. Aşağı indim. İlk tığ battı da kapattım. Bu birinci aram. bir, iki, üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir. Yandaki tığ battıma girip sabitliyorum. Şimdi ben buraya iki tane yaptım ama gelen resimde bu üç tane olmuştu. üç tane vardı. İsterseniz bunu üç tane yapabilirsiniz. Şimdi ortasına bunu koyuyoruz. Ne yapıyorum? Yine üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu şekildeyken dört adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Başına iki alıyorum. Bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip bu aradan girip kapatıyorum. Burayı sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yaptım. Altıncıyı şu aradan girip yapıyorum. Şu iki trabzan arasından girdim. altı. üç adet zincir çekiyorum. Tekrar yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. Bu şekilde bir orta yaptık. Şimdi iki tane daha şu yaptığımızdan yapıyoruz. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir bu ara boşluktan girdim. Kapattım. üç adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitledim. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş zincir bu araya girdim, kapattım. üç adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Bakın iki kez daha yaptık. iki burada, iki burada oldu. Dediğim gibi bunları üç üç yapabilirsiniz. Şimdi yine ilk başladığımız gibi üç zincir çekip yanda kapatıyorum. Birinci boşluğum. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. İkinci. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. üç. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. dört. on dört adet zincir çekiyorum. İlk başladığımız noktaya döndük arkadaşlar.
on dört adet zincirimi dönüş yapıyorum. bir, iki, üçüncüye girip kapatıp bir zincir çekerek dönüş yapıyorum. Bir tane kaldı bakın burada. Bunu yine burada doldurduğumuz gibi doldurup bir tane de burada boşluk bıraktıktan sonra yine bu işlemleri yapıyoruz. Şuradaki başladığım kısımdayız. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Burada o yaptığımız noktanın üzerindeki sekiz zincirli alana girip ipimi sabitliyorum. beş adet zincir çekiyorum. Başını üç kez alıp yuvaya giriyorum. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Bu şekilde bir işlemimiz oldu. Şimdi iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp bu iki trabzan arasına girip ilmek alıp o iki adet zincir boyutunda uzatıyorum. Bu bir. Başına aldım, girdim, ilmek alıp uzattım iki adet zincir boyutunda. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben on iki kez buradan doldurdum. İsterseniz burayı on da doldurabilirsiniz. Başına bir alıyorum. Orta yuvadan on üçüncüyü aldım. Şimdi ipin ucunu alıp hepsinin içinden çektim yukarı ilmeğimi. Gördüğünüz gibi hepsi yukarıda. İpin ucunu alıp burada kapattım. sekiz adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum tersine. Bu aradan girip sekiz adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Burayı normal sık iğne ile de doldurabilirsiniz bu sekiz adet zincirin üzerine ama ben yuvaya girdim, ilmek alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir, yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde doldurma işlemi yaptım. sekiz kadar yapınca doluyor zaten. İsterseniz dediğim gibi burayı normal bir sık iğne ile de doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yuvaya girip yeşil yuvamda kapatıyorum. Bir yaprağımız hazır. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başına üç kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. İlmeklerimi iki aldım, iki aldım, iki aldım, iki aldım. Yukarı çıktım. iki adet zincir, başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ettim. İlmek alıp uzatıyorum. iki adet zincir boyutunda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına bir aldım. Yuvadan on üçüncü ilmeğimi aldım. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim yukarı ilmeğimi. İlmeğim yukarıda. İpin ucunu alıp burada kapattım. sekiz adet zincir çekiyorum yine. dört, beş, altı, yedi ve sekiz dönüş yapıyorum. Buradan girip sekiz adet zincirimi kapattım. Bir zincirle dönüş yaptım. Yuvaya girdim, ilmek alıp diğerinden geçiş yap. Yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçiş yap. Yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçiş yap. Bu şekilde yine dolduruyorum. altı, yedi, sekiz. Normal sık iğne de yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yuvaya girdim, kapattım. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda beş tane olana kadar yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, aynı işlemi tekrar ederek beş tane yaptım. Sonuncu da yine altı zincir veya yedi zincir çekerek burada dibinde kapatarak tamamlıyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Buradaki o yapmış olduğumuz orta vardı ya. Buraya ipimi sabitliyorum. Gelen resimde bu renk neyse buradakinde o renk yapmışlar. Yani şu şekilde bu renk neyse burayı o renk, bu renk, bu renk. Ben de aynı şekil yapıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Oradaki noktama girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. Bu bir. beş adet zincir çektim, girip kapattım. iki. beş adet zincir çektim, girip kapattım. üç. beş adet zincir çektim, girip kapattım. dört. beş zincir çektim, girip kapattım. beş. beş kez beş zincir kapattık. Burayı da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.